Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. T Y T on üçüncü e, fizik denemesi. Birinci soruyla başlayalım. NASA, E S A, T A E C, CERN gibi bilimsel araştırma merkezlerinin kuruluş ve çalışma amaçları düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi yanlış olur demiş arkadaşlar. Yanlış arıyoruz. Ee, bakın bilimsel gelişmeyi desteklemek ve hızlandırmak temel amaçlarındandır. Evet arkadaşlar, bu kuruluşlar bilimsel olarak çalışmaları, bilimsel e, gelişmeleri desteklemek e, bunların görevleri arasındadır. Birinciyi alabiliriz. Bu merkezlerde yapılan çalışmalar sırasında elde edilen sonuçlar ile insanlığa faydalı teknolojiler e, geliştirmek. Yine bu da bu kuruluşların, bilimsel kuruluşların e, görevleri arasında, amaçları arasında vardır arkadaşlar. Genç ve yeni yetişen insanların bilime ve araştırmaya dikkatini çekip o yönde ilerlemelerini sağlamak. Evet, yine bilimsel olarak yönlendirmek ve e, rehber olmak amaçlarından bir tanesidir arkadaşlar. Doğrudur. E, bulunduğu ülkenin teknoloji ve askeri sanayisi geliştirip diğer ülkelerden daha güçlü olmasını sağlamak. Ee, arkadaşlar teoride yanlıştır bu ama maalesef bazı ülkeler arkadaşlar bunu gerçekten bilimsel olarak kendisini güçlendirmek için kullandığında söylemeden edemeyeceğim. Ancak bilimsel e, çalışma yapan, bilimsel araştırma yapan bu kuruluşların e, amacı arasında bu yer almaz arkadaşlar. Son olarak bilim ve bilimsel araştırmaların toplumu tanıtılması ve merak uyandırılması yine bu da arkadaşlar e, amaçlar arasında yer almaktadır. D şıkkı birinci sorumuzun doğru olan seçeneğidir. İkinci soru, yatay düzlemde bulunan bir cisim üzerine uygulanan kuvvetlerin gösterildiği serbest cisim diyagramı şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar e, bakın burada bir sürtünmeden bahsetmiş. Sürtünmenin olması demek burada hareketin olduğunu gösterir bize. Birinci öncülün yanlış, ikinci öncülün doğru olduğunu direkt alabiliriz. Cismin ivmesi sıfırdan farklıdır. Şimdi e, burada arkadaşlar cisim duruyorken bir hareket kazanabilmesi için, yani hareketli olabilmesi için bir net kuvvete ihtiyacı vardır. Net kuvvet de M çarpı A gereği buradaki ivmesi F net eş, e, bölü M şeklinde karşımıza çıkacaktır. İkinci öncülü de doğru olarak aldığımızda iki ve üç doğru olan cevabımızdır. Üçüncü soru. Yatay sürtünmesiz düzlem üzerindeki bir cisme uygulanan yatay kuvvetin konuma bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğru olabilir diyor. Olabilir demiş arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. Cisim X konumundan X eşittir sıfır konumuna doğru hareket etmiştir. Ee, olabilir arkadaşlar. Şimdi burası X eşittir sıfır olsun. Burası da X konumu olsun. Cismimiz ee, bakın sol tarafa doğru gidiyor olabilir V hızıyla. Kuvvet artı yönde etki etse bile yavaşlayarak e, X eşittir sıfır konumuna gelebilir arkadaşlar. Birinci öncülü alabiliriz. Cisim bir kez yön değiştirmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar yine şöyle e, baktığımız zaman cisim sola doğru giderken Sağa doğru bir kuvvet etki ettiğinde e, buradan ne yapabilir arkadaşlar? Cismimiz şöyle gidip ters dönüp yoluna devam etmiş olabilir. Olabilirliği aradığımız için bu da olur. Kuvvet sürekli hareket ile aynı yönlüdür. E, cismimiz sağa doğru etki ettiğinde ve cismimiz de sağa doğru e, V hızıyla gitsin, F kuvveti buna bu şekilde uygulandığında sürekli aynı yönde olacaktır. Bu da olabilir. Hepsinin olabileceğini, cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soru. Su moleküllerinin katı, sıvı ve gaz fazları düşünüldüğünde birbirine en yakın oldukları sıcaklık değeri artı dört santigrat olmaktadır. Suyun özel durumu arkadaşlar bu, biliyorsunuz ki. Biz e, suyun dört santigratta en yoğun halde olduğunu biliyoruz. Ve dolayısıyla dört santigratta hacminin en küçük olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şurası dört santigrat. Biz buradan yorumlamamızı yapabiliriz. Uzun süredir aynı ortamda bulunan boş bardağa bir miktar su şekil birdeki gibi konulduğunda e, biraz beklendiğinde şekil ikideki gibi oluyormuş. Bakın normalde suyumuz görüldüğü gibi buraya kadar su var arkadaşlar. Şöyle suyumuzu çizecek olursak. Bakın sonra su ne oluyor? E, su hacmi artmış. Hacminin arttığı mevzuya bakacağız arkadaşlar. Yani birinci konumdan görüldüğü gibi hacminin artması gerekiyor. Hacim nerede artmış arkadaşlar? Bakın hacim burada artmış. Dolayısıyla suyun ilk sıcaklığı bardağın ilk sıcaklığından küçük olduğunda e, arkadaşlar suyun sıcaklığı arttığından dolayı hacmi artabilir. Birinci öncülü alabiliriz. Hem bardağın hem suyun son sıcaklığı ilk sıcaklığından büyüktür demiş. Şimdi ısı alışverişi olacak arkadaşlar. Bakın bardak ve su ısı alışverişi yapacak. Dolayısıyla birinin sıcaklığı azalırken birininki artacak. Dolayısıyla her ikisinin de ilk sıcaklığından büyüktür olması yanlış arkadaşlar. Burada e, sıcaklığı, ısı veren sıcaklığı azalacak. İlk sıcaklığından küçük olacak. Isı alanda e, sıcaklığı artıp ilk sıcaklığından büyük olacak. Her ikisinin de büyük olma durumu söz konusu değildir arkadaşlar. Son durumda su ve molekül, e, su ve odadaki havanın sıcaklığı birbirine eşittir. Evet, ısıl dengeye ulaşırlar arkadaşlar. E, yeterince bekletildiklerinde bunlar aynı sıcaklığa ulaşacaktır. Yani cevabımız bir üç C şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. Beşinci soru. Bir koleksiyoncu tahta masa üzerine duran şekildeki antik metal bardak ve içindeki kaşığın tozunu almak için toz fırçasını bardağa ve kaşığa sürttüğünde yalıtkan fırçanın elektrikle yüklendiğini gözlüyor. Buna göre hangileri doğru olur demiş. Bardağın elektrik yükü fırçanın yükünden küçüktür demiş. Şimdi e, burada başlangıçta ikisinin de yükü sıfırdı. Çünkü e, nötrdü arkadaşlar başlangıçta bakın. Dolayısıyla yükün korunumlu olduğunu söylediğimizde fırçanın e, yükü ne olacak arkadaşlar? Bardak ve e, kaşığın yüküne eşit olacak. Ben buradan yorumumu yapacak olursam bardağın elektrik yükü fırçanınkinden küçük olacak arkadaşlar. Korunum gereği mesela üç artı iki beş şeklinde diyebilirsiniz. Hani mantığınızı bu şekilde kurduğunuzda bardağın yük miktarı fırçadan küçüktür. Doğru bir öncüldür.
Metal kaşığın net yükü sıfırdır. Hayır, metal kaşığa da sürttüğünü bakın burada söylüyor. Kaşığa da sürtüyor diyor. Dolayısıyla net yükü sıfır değildir arkadaşlar. ikiye eleyebiliriz. Üçüncü olarak kaşığın yükü ile fırçanın yükü zıt işaretlidir. Arkadaşlar sürtünme ile elektriklenmede mesela şu iki cisim birbirine sürtündüğünü düşündüğümüzde bir tanesinden diğerine elektron geçişi oluyordu. Dolayısıyla elektron geçişi, kime elektron gittiyse o eksi yükleniyordu. Kim elektron kaybettiyse o artı yükleniyordu. Ve dolayısıyla zıt işaretlidir mevzusu da doğru bir öncüldür. bir üç C şıkkı beşinci sorumuzun cevabıdır. Altıncı soru. Berin öğretmen arkadaşlar şimdi şunu düşünmemizi istiyorum. Çölde araba ile seyahat etmek durumunda kalan bir grup bir grup önce aracın lastiklerinin havasını bir miktar azaltır. Acaba bunun sebebi nedir şeklinde bir soru gelmiş arkadaşlar. Şimdi lastiklerimizin lastiğimizin şişik olduğu durumda şöyle işte dört üç boyutlu düşünmeye çalışırsak tam olarak şöyle olur arkadaşlar bakın. Biz lastiğin havasını bir miktar azalttığımız zaman bakın bir miktar şöyle yassılaşacaktır. Neden yassılaşıyor? Çünkü e, arabanın ağırlığı var arkadaşlar. Bakın buradaki yere temas eden, e, temas eden alan S iken yere temas eden alan işte üç S falan oluyor. Yani biz ne yapıyoruz arkadaşlar aslında bu işlemi yaparken? P eşittir F bölü S derken G bölü S dediğimizde taban alanını arttırarak basıncı azaltıp kumda saplanmasını engelliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Velican'ımız doğru söylemiş. Alican ve Ahmetcan'ın da söyledikleri aslında çok mantıksız şeyler değil ama arkadaşlar e, bu e, olayın tam olarak cevabını Velican vermiştir. Yani sarsıntıyı hissetmemek yine yaylanır. E, burada daha şişik olduğunda en ufak bir sarsıntıyı bile hissederiz. İnik olduğunda birazcık sarsıntıyı e, hissetmemek için bu işlem yapılabilir. Ama bunun asıl amacı kuma saplanmamaktır. Aslında burada çölde dediği e, buradan da zaten ipucu veriyor. Buradaki amacımız kuma saplanmamak olduğu için Velican'ın doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ee, arkadaşlar altıncı sorumuzun beş olduğunu ifade ediyoruz. yedinci soru. Bir odada Eren gitar çalmakta ve arkadaşlar onun e, arkadaşlar onu dinlemektedir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Gitar tellerinin gerginliği oluşan ses dalgalarının frekansını etkiler. Evet arkadaşlar, iki tane yay düşündüğümüzde çok gergin olanın e, bakın buna arkadaşlar e, biz bunu titreştirdiğimizde frekansı gergin olduğu için fazla olduğunu söyleriz. Ama gerginliği biraz az olduğunda frekansının, bunu titreştirdiğimizde ise frekansının birazcık az olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla frekansını etkileyecektir gergin olması. Gitardaki farklı telleri gelen kuvvetler farklı olduğu için dinleyicinin duyduğu farklı noktalardaki ses hızı farklıdır diyor. Ses hızı sadece ortama bağlıydı arkadaşlar. Ortam aynı olduğu için, hava ortamı olduğu için ikiye almıyoruz.
Eren'in gitar tellerinden aynı tele daha güçlü vurması sonucunda oluşan sesin şiddeti artar. Evet arkadaşlar, daha güçlü vurursak şiddet artar. Ancak frekans e, uzunluk, incelik e, ve e, gerginliğe bağlıdır. Doğru bir öncül olup bir üç B şıkkı yedinci sorumuzun cevabıdır. Evet arkadaşlar, e, bir denemenin daha sonuna geldik. E, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayınız. E, destek amaçlı arkadaşlarınıza söylerseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Destek istiyoruz sizden. Kanalımız sizlerle beraber daha iyi yerlere gelecektir. Ee, sizlerle beraber büyüyecek ve size daha faydalı içeriklerle e, yardımcı olmaya çalışacaktır arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Dikkat edin kendinize. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.